Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda arkada görmüş olduğunuz ürünlerin kutu açılımını yapmıştık. Şimdi de çok farklı bir ürünün kutu açılımını yapacağız sizlerle birlikte. Ürünümüz burada. Bakalım içinden ne çıkacak. Bayağı ağır bir şey çünkü. Şimdi hep beraber öğreneceğiz. Hemen açalım. Başka bant yoksa yırtarak açabiliriz. Of, çok fazla bant kullanıyorlar ya. Kes kes bitmiyor arkadaşlar. Ama ürünün sağlam gelmesi için böyle yaptıkları için güzel anlayışla karşılayabiliyoruz. Ve ürünümüze değer verdikleri için de teşekkür ediyoruz. Oo, bu ne? Siyah bir şey çıktı, çubuk. Şunu atalım çöpe. Ve bunun da kutu açılımını yapalım. Umarım sağlamdır. Bayağı ağır ve içinden bozuk para sesleri geliyor. Bakın öyle böyle değil. Kaç tur bant çekmişler etrafına. Bayağı düşünceli bir insanmış. Ürünlerimiz kırılmasın diye bantlayıp durmuş her tarafını. Satıcı kimse artık. Ona da buradan selamlar. Ana, aç aç bitmedi. Hadi. Bir sürü bebek boy şişe. Aa. Bakalım zayiat vermiş miyiz hiç? Kırık var mı? <laughs> Kırık var mı yok mu diye elimle test ediyorum. Şimdi bir tanesini çıkarıp inceleyelim sizlerle birlikte. Bu da şişenin kapağı. Böyle görmüş olduğunuz gibi çok tatlı. Bunun içine Maşa'yla Nilo'ya içecekler falan yaparız sizlerle birlikte. Çok güzel olur. Buradaki şey de çubuk da siyah çubuk mıknatıs. Bununla ne yaparım bilmiyorum. Şimdi boş yere açıp da kaybetmeye gerek yok. Dursun burada. Evet. Evet arkadaşlar, bu kutu açılım videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.